Sedat Peker'in iddiaları sonrası Türkiye-Venezuela arasındaki uyuşturucu trafiği sorgulanıyor. Peker'in iş insanı Erkam Yıldırım'a dair uyuşturucu ticareti suçlamalarına babası eski Başbakan Binali Yıldırım'dan yanıt gelmişti. Oğlunun Venezuela'ya gittiğini ama maske ve korona test kiti götürdüğünü söylemişti. Konuyu Venezuelalı gazeteci Roberto Denis'le konuştuk. Kendisine bu yardımların Venezuela basında gündeme gelip gelmediğini, Venezuela'nın uluslararası uyuşturucu ticaretindeki rolünü ve Türkiye-Venezuela ilişkilerini sorduk.
Yani esas gelen kokainler artık Dominik...
Sedat Peker, eski Başbakan Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'ın Venezuela'ya giderek yeni bir uyuşturucu sevkiyatı rotası üzerinde çalıştığını iddia etti. Binali Yıldırım ise oğlunun Aralık ayında oraya gittiğini ve maskeyle test kiti dağıttığını. Peki Türkiye'nin Venezuela'ya maske ya da test kiti yardımı yaptığı haberleri Venezuela basınına yansıdı mı?
Desde que empezó el tema de la pandemia, digamos,
Pandemi başladığından beri mesela Çin'den ya da Rusya'dan maske ve diğer sağlık malzemeleri geldiğinde Venezuela hükümeti bu konuda çok fazla propaganda yaptı. Ama Türkiye'den yardım geldiğini hatırlamıyorum. Tabii ki bir araştırma yaparsak çıkar. Çünkü eğer bir yardım gerçekten oluşmuşsa zaten hükümet yetkililerinin ya da memurların ister Türkiye ister Venezuela tarafında olsun bu konuda ifadeleri vardır.
O de algún, bien sea del lado turco o del lado venezolano, de que esto ocurrió.
Venezuelalı gazeteci iki ülke ilişkilerinde eski Başbakan Chavez döneminde görece bir yakınlık olsa da asıl yakınlaşmanın şimdiki Başkan Maduro döneminde başladığını belirtiyor.
Pero para Venezuela y para
Maduro'nun çok zor zamanlar geçirdiği bir dönem olan 2017-2019 yılları arasında Türkiye onun için adeta bir can kurtaran oldu. ABD ve uluslararası camia insan hakları ihlalleri ve şaibeli seçimler gibi konular yüzünden Venezuela'ya yaptırım ve baskı uyguluyordu. Bu yaptırımları delen bir ülke olarak Türkiye ortaya çıktı.
Venezuela'nın uluslararası uyuşturucu kaçakçılığında oynadığı role de değinen Roberto Denis, dünyanın en büyük kokain üreticisinin komşu Kolombiya olduğunu hatırlatıyor. Denis, Venezuela hükümetiyle güvenlik güçlerindeki üst düzey kadronun iki ülke arasındaki uyuşturucu trafiğini görmezden geldiğini savunuyor.
Hay mucha documentación, hay
Bu konuda kamuya mal olmuş birçok bilgi ve belge var. Kolombiya'dan gelen uyuşturucuların uçak ve teknelerle Venezuela'dan çıkarak Karayip'teki adalara, oradan başka yerlere gittiğine dair belgeler var. İddialarda adı geçen eski başbakanın oğluna dair bir bilgi elimde yok. Ama bunun olmuş olma olasılığı çok yüksek. Çünkü buna benzer başka şeyler oldu. Zamanın ekonomiden sorumlu başkan yardımcısı, şimdinin petrol bakanı olan Tarek El Aissami bu hükümetin en güçlü bakanlarından. Kendisi ABD tarafından uyuşturucu kaçakçılığı suçundan aranıyor. Bu isim Tarak El Aissami, Venezuela-Türkiye ittifakının kilit isimlerinden. Bakabilirsiniz. Zannediyorum sadece bu dönemde Türkiye'ye 4-5 defa ziyarete gitmişti.
Bu anlamda olmuş olabilir diyorum çünkü uyuşturucu kaçakçılığına izin veren ve bu işten çıkar sağladığı belirlenmiş isimler hala daha hükümetimizde görevlerine devam etmekteler.
Cuatro o cinco veces, por decirlo menos, a Turquía.
Devlet Başkanı Maduro'nun eşinin yeğenleri de 2015 yılında 800 kilo kokaini Haiti üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne sokmaya çalışırken yakalanarak 18 yıl hapis cezası aldı. Yeğenlerin Venezuela ordusunun üst düzey yetkilileri tarafından yönetildiği iddia edilen Cartel del Sol adındaki örgüt için bu işi yaptığı iddia ediliyor. Maduro ise iddiaları reddediyor.